Selamlar, ne haber? Umarım keyifler yerindedir. Bu videomuzda Discord görevler rozetini almak için en basit yolda herhangi bir görev yapmadan sadece kod çalıştırarak almayı göstereceğim. Ve ek olarak Discord'un yeni getirdiği Discord Orbs rozetini göstereceğim. İyi seyirler dilerim. İlk olarak basitten söyleyerek Discord'un yeni getirdiği Orbs rozeti hakkında söyleyeceğim. Şimdi burada gerekenler ne oluyor? Şimdi şu şekilde gösterelim. Bu öncesinde şunu söyleyelim. Orbs'ta ne alınabiliyor? Şimdi genel olarak rozeti almak için sizden kaçtı? 125 ya da 70 orbs isteniyor. Ama şu anda yeni gelen bir özellik olduğu için görev tamamlayarak, yani sadece bir 3 dakikalık falan reklam videosu izleyerek, bu da Discord içerisinde görevler kısmından yapı alabiliyorsunuz. 700 orbs falan veriyor size. Onunla da çok, yani tek de direkt alabiliyorsunuz. Birkaç video izledikten sonra 3 günlük nitro kredisi de alabilirsiniz. Ya da şurada aşağıdaki gibi orbs sayıları falan yazıyor. Bunları da satın alabilirsiniz. Şimdi görevleri tamamlamanın en kolay yolunu göstereceğim. Tabi video görevleri değil, yani onu da birazdan göstereceğim. Şimdi yan hesaba geçeyim. Tamamdır, yan hesabımıza geçtik. Şimdi burada göstermemiz için tabi Türkiye'de herhangi bir erişim problemi olduğu için Discord'da engel gibi bir sorun olduğu için bu şu an görevler bizde gözükmeyecek. Görevlerin gözükmesi için herhangi bir VPN açsanız şu anlık yetiyor. Örneğin herhangi bir VPN'den bir tanesini açıp geliyorum. Şimdi açtım, CTRL R ile şu anda Discord'u yeniledim. Biraz bekleyelim. Ya da buradayım diye yenilemedim diyecektim. Yenilemiş. Görevler bu şekilde bize geldi. Tabii şunu kapatalım. Örneğin mesela bunu mobilde yapmak için mobilden izlemeniz bu videoyu gerekiyormuş. Ben mesela şu anda bunu almışım. Benim galiba bu hesabımda da aynen rozet var. O yüzden rozet kısmını yine gösteremiyorum. Şimdi tekrardan bu ana sayfaya gelip kendimden girebilirim. Şöyle rozete tıklayalım. Video görevi başlat kısımlarını maalesef ki yapamıyoruz. Ya bunun sebebi de niye? Zaten bunu geçmek çok basit olduğu için şu anda göstermeyeyim. Tıklayıp video izliyorsunuz herhangi durdurmadan ya da alta falan almadan. Mesela ben şu an bunu göstereceğim. Görevi ilk olarak kabul ediyoruz. Şu şekilde kabul edelim. Şimdi görevimizi kabul ettik. Bizden ne istemiş? 15 dakika boyunca. Yani buraya boş verin. Bizlik şu an gerek yok. Şimdi hemen MZR'nin sunucusuna gelelim. Ama tabii ben bir ana hesapla geçip göstereyim. Ben ana hesapla geldim. Sizin bu koda ulaşmanız için ne yapmanız gerekiyor? Yine her videomdaki gibi abone rol şartımız var. Yani buraya okuyup abone rolünü aldıktan sonra altyapı sunucumuza şuradan gelirsiniz. Aşağı indirdikten sonra altyapı yazıyor. Oradan sunucuya katıldıktan sonra azıcık aşağı inin. Altyapılar kısmına değil, ek kısmında olacak. Discord loncalar adıyla değil, Discord rozetler adıyla olacak. Onu da şimdiden söyleyeyim. Hatta kanalımızı açalım şöyle Discord rozetler diye. Siz bu videoyu izlediğinizde bu burada paylaşılmış olacak. Şu anki abonelerimizin hepsi buraya erişebilir. Herhangi bir abone sıfırlaması yapmayacağım altyapı videosu olmadığı için. Şimdi tekrar ana sunucumuza geldim. Buradan hesap değiştirip tekrar geliyorum. Ama hesabımızı değiştirdim. Şimdi görevler sayfasına tekrar geleyim. Hatta bu şekilde oyunu bile almaya gerek yok. Burada daha fazla görevi görüntüle. Gördüğünüz gibi görevimiz zaten kabul edilmişti. Şimdi CTRL I'ye basıyoruz. Yani konsolu açıyoruz buradan. Şimdi burada size verdiğimiz kodu yapıştırmanız gerekiyor. Maalesef ki siz burayı şu an sansürlü görebilirsiniz. Mesela örneğin ben burayı yapıştırdım. Şimdi Enter'a bastığımda artık aşağı kısımları falan sansürsüz göreceksiniz. Gördüğünüz gibi ne yazdı? Survivor oyunu oynuyormuş gibi gösterildi. 15 dakika beklemen gerekiyor yazdı. Görev durumu 0'da 900. 900 demesinin sebebi 5 dakika 900 saniyedir. Pardon, 15 dakika 900 saniyedir. Şimdi bu fark ettiyseniz sol aşağı kısımda görev tamamlandı yazan yerde de %2'ye çıktı. Biraz bekleyelim. Bu mesajı tekrar atsın. Sonrasında da ben bunu tamamladıktan sonra videoyu da tamamlanmış haliyle bitireceğim. Tamam, mesela şu ilk mesajı attı. Bunu da göstermek için şu an videoyu tekrardan devam ettiriyorum. %7'ye çıktı. Görev durumu da 60'ta 90 yazdı örneğin. Bu şekilde devam edecek. Şimdi ben bunu tamamlanmasını bekliyorum. İyi seyirler. Evet, şu an gördüğünüz gibi hepsi tamamlandı. Tamamlanma durumları da zaten burada böyle teker teker yazdırdı hepsini. En sonunda görev tamamlandı dedi ve görevi alma kısmına geldik. Ödülü al dedik. Ödülü alalım şu şekilde basit bir yönde. Şimdi kullan diyelim. Gördüğünüz gibi artık profilimizde var. Sol aşağıdan da görüyorsunuz. Buradan da görebilirsiniz. Yine tek bir kodla her seferinde yapabilirsiniz. Yalnız o kod sadece tek bir görev için çalışıyor. Yani tek bir görev derken iki tane görevi aynı anda alırsanız sadece birini yapabilir. Sonrasında diğerini yapmak için aynı kodu tekrar yapıştırmanız gerekiyor. Eğer ki bu sayfa açılmıyorsa Discord tarayıcısından yapabilirsiniz. Bunu tam emin değilim ama genelde ben Discord üzerinden yapıyorum. Kanarya'da normal Discord fark etmiyor. Onu da söyleyeyim. Eğer ki normal Discord'da bu şekilde panel açılmıyorsa yapmanız gerekenler hakkında ufak bir video çekebilirim. Onu da yorumlarda ya da Discord'a gelip yazabilirsiniz. İyi günler dilerim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.